Level Cheese Baba.
Sarışın manita, kafan kaymış basbaya. Beşiktaş'ta üç kız, uyduruk bir tamlama.
Bence çok konuşma, çakma sahteni çıkar. Bu arada C5 zengin bile değil, adam ol sonra şarkıyı yaz.
Bakkaldan enayi çeşit, senin gibi çakma. Şarkılarını hepsi aynı, bize boş yapma. Şimdi ancak kızlarla takılıyorsun. En maganza rapçi sen oluyorsun.
Kalk ayağa hadi Vegas'a.
Kalk ayağa Vegas'a. Her şey benim hesabıma. Fatura kaçırı benden. Müzik videosunda balina.
Kalk ayağa Vegas'a. Üstümüzde çakmalar. Bugün ne alırsan benden. Ne diyorsun lan, boş yapma.
Ezdik.
Sakin olurken şahin olduk. Yeni rap'in dibine vurduk. İstersen sen de gel ama biz dört üyeyi yeterli bulduk. Kapı bize açılır, beceren girsin. Gözüne biraz kalite ilişsin. Yeter ki gözümüz gün görsün. Gözün biraz çift görsün.
Bakkaldan enayi çeşit, senin gibi çakma. Şarkıların hepsi aynı. Bize boş yapma. Şimdi ancak kızlarla konuşuyorsun. En ucuz rapçi sen oluyorsun. Kalk ayağa Vegas'a. Her şey benim hesabıma. Fatura kaçır benden. Müzik videosunda balina.
Kalk ayağa Vegas'a. Üstümüzde çakmalar. Senin gibisi burada bulunmaz. Kekolu bizde arama.
Velvet bu da çakma.
Şu velvet mi?
En ucuz hangisiyse odur.
Bu ucuz değil ki.
Yanlış tabii.
Tabii ya, başka ne olacak?
Polyester çakmalar seni Nuri'den fakir gösteriyor. Senin gibi fakirler gece kulübünde sarışınlarla beleş sohbetlerin hep bizi bulur. Boş zamanlarda bizim vaktimiz yok. Senin gibi işsiz değiliz. İlk üniversite bitir, sonra sarışınlarla ilişkini.
Kalk ayağa Vegas'a. Kadehimi biraz daha doldursana. Kaçıncı manitayı unutayım. Sayısını bile unuttum kanka.
Orada sihirli lambayı bize verdi. Son yemeği kantin tostu. Bu hikaye burada sona erdi. Onur rüyanda görürsün dostum.
Cheese cilve. Macy ve Cherry. Yaşının üçte biri, yeteneğinin onda 70'i. Tipe bak, kekolu kokuyor. Velvet Vegas, Velvet Vegas, Velvet Vegas, Velvet Vegas, Velvet Vegas. Haydi Vegas'a! Cheese born to be.